Beraberinde gelen kontrol cihazıyla birlikte kablosuz olarak kontrol edilebilme yeteneği kazanmış. Evin herhangi bir noktasından wireless bağlantısıyla komut vererek robotun istediğiniz noktayı temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Bu son teknoloji ürünü temizlik robotunun fiyatı ise 700 dolar.
Banu, edinmeli miyiz bu robottan sence?
Şimdilik ben kendi temizliğimi kendim yaparak bunu sporumu hayatın içine uyguluyorum. Ama hani böyle bir şey zaman olmayacak kadar koşturduğum zaman da <laughs> alabilirim. <laughs> Yani çünkü insanın elden ayaktan düşürmemesi lazım.
Kesinlikle alınabilir bir şey bu yani.
Yani zarar verecek teknolojilere karşı. Çünkü biraz bu konuda.
Bunun çok zararı olmaz ki. Niye zarar olsun?
Yani hareketsizlik. Zaten hareket hayatımızdan çıktığından beri obezite artıyor.
Banu gerçekten ilginç yerlerden yakalıyor.
Ekmeklerin içindeki.
Yani demek ki kadınların ev temizliği yapması bir hareket ve spor meşgalesi.
Evet, evet, evet.
O yüzden onu engellememek lazım.
İşte o yüzden o Türkiye güzel oluyor. Biz böyle işte.
Ya.
Bana olmuyorlar. Ben kendi işimi kendim spor yapıyorum.
<laughs> O yüzden öyle formunu koruyor değil mi? 20 yıldır ya böyle formu da korur yani.
Şimdi tam bitiminde sen ilginç bir özelliğinden bahsettin bu cihazın. Çünkü insanların aklına o gelecektir. Mobil bir cihaz olduğu için eğer pili biterse ne olacak? Ortalıkta bir yerde duracak mı?
Bildiğim kadarıyla bu aletler ilk başta evi tanıdıkları için duvarda bir şarj ünitesi oluyor.
Küçücük de bir alet.
Baktı pil bitiyor, yavaş yavaş ona gidip oraya takılıp kendini şarj ediyor. Bir modeli öyleydi, ben yurt dışında görmüştüm.
Doğru.
Bu modeli incelemedim ama.
Bütün modeller öyle. Zaten şeye bakıyor. Birkaç tane yere ünitini koyabiliyorsunuz. Bir tanesi şarj üniti oluyor. Diğerleri onun algılayabileceği noktalar oluyor. Bir geçtiği yerden bir kez daha geçmeme algoritmasını ayarlayabilsin diye.
Sadece tozları mı alıyor? Nedir yani?
Ya aslında şimdi sorun şu.
Altındaki nanoteknolojik bir şey mi var içinde?
Gırgır işte ya.
Evet, evet, evet. Bildiğimiz gırgır, doğru söyledi Cenk.
Sorun şu, bu bir elektrik süpürgesi tam olarak değil.
<laughs> Temizlik.
Yani elektrik süpürgesinden beklediğimiz kalitede ve derinlikte bir temizlik anlayışı yok. Cenk'in dediği gibi biraz gırgır ama işin şey tarafına bakıldığı zaman, algoritmasına bakıldığı zaman hani bunun altına iyi bir elektrik süpürgesi sistemi oturtulabilirse ki çünkü evler çok değişken olabiliyor. Mesela evin içinde kedi olabiliyor, köpek olabiliyor,
Evet, tüy.
Tüyleri falan.
o bebek olabiliyor. Hayır, tüyün dışında bir de gelip çarpacak veya bir şey olursa bir sürü hesabı yapılması gerekiyor.
Kovalıyorlar artık.
O hesaplar yapılıp daha büyük bir cihaz haline gelirse bu gerçekten bir ev temizleyici cihaz haline gelebiliyor. Bir de bunu daha önceden planlayabildiğiniz için mesela evden çıkarken kuruyorsunuz, eve döndüğünüzde ev temizlenmiş oluyor. Ama şu anda tabii daha az bir temizlik yapıyor.
Süper.
Uzun vadede daha çok temizlik yapacağını umut ediyoruz.
Akıllı robot, cici robot bu cici.
Geçenlerde öyle 2020 panel 2023 diye bir panel sundum. Yani sunucu olarak gittim ama direkt tabii oradaki teknoloji ne konuşuyorlar duayenler.
Evet. Az önce bahsettiğin.
18 tane duayen. 2023 yılında zaten klonlanmış, yani insan beyninden klonlama bir robot meydana gelecek diyor.
Gelecek. Öyle görünüyor.
Yani insan aklından doğma bir şey olacak ama yani ben yine de dediğim gibi biraz herhalde yapım konservatif, o konuda daha doğa yaşayayım. Yani bunu oğlan, evet.
Sen Oğlak Burcu'nu yanlış hatırlamıyorsam herhalde.
İki oğlak.
Hatırlıyorum.
Kadın ve erkek oğlak.
<laughs> Ama oğlak kadınıyım ben. <laughs> Erkeği daha düz bakar.
Evet.
Kadın işte böyle bakıyor.
Siz Cenk Bey?
Diyorsun.
Ben Başak Burcu.
Çok güzel.
Zaten oğlan figürü Capricorn dedikleri bir yaratık bu. Bu denizden geliyor. Alt tarafı kuyruk şeklinde. Kafası da boynuzlu.
Hı hı.
Şeytani gibi görünen bir yüzü var fakat keçiye de benziyor hatta yüz. Bu denizden geliyor bu yaratık. Medeniyet öğretiyor ve denize geri dönüyor. Öyle bir mitolojik hikayesi var.
Wow.
Yani Oğlak burcunda genel olarak misyonu hakikaten kadın olarak erkek olarak da neredeyse aynı.
Enteresan.
Zordur yani bu iş.
Öyle abi, ben bu işlerden...
Wow, ben bu işler.
Ya benim anladığım bu Steve Jobs gibi bir şey değil mi? Yani geliyor, öğretiyor, bak bunları kullan diyor, sonra gidiyor.
Çok güzel.
<laughs>
Banu internette bir zaman harcar mısın? Çok vakit geçirir misin? Ya da ben kendimi orada çok kontrol edebilir miyim?
Zaman zaman yani evet. Ya o bir köşede evde açık duruyor tabii ki yani her zaman ama ben dış dünyayla da çok bağımı kesmiyorum.
Öyle mi dersin kendin için?
Ben şu konuda o kadar böyle hani önünde iskelet <laughs> haline gelmiş bir vaziyette.
Değil ama Twitter'da aktifsin gördüğüm kadarıyla.
Aktifim işte dediğim gibi ben onu iş olarak da kullandığım için Twitter olsun, diğer Facebook olsun, iki tane profilim var mecburen taştı. Kendim direkt ilgileniyorum. Çünkü bana ait bir şey o platform olmasını istiyorum. Gidip asistanıma, şuyuma, buyuma hani ünlü bir insan olarak değil bir danışman olarak kendim direkt ilgilendiğim için benim fan şeyim var, sayfam var. Fan sayfamda 500 kişi var. Öbür tarafta 10.000 kişi oluştu. Yani çok ilginç o. Yani böyle bir fan şeyim yok ünlü bir insan olarak.
Sosyal medya sosyalleştiriyor mu sence?
Valla ben de işte herhalde bu hani teknoloji haberciliğinden ötürü bir profesyonel disleksi mi diyorlar ona, öyle bir şey var. Ben her şeye yani o sosyal medyaya da şeylere de hep haber yönünden şeyden bakıyorum. Yani sosyal, yani kendi kişisel kullanımda hani sosyal medyayı çok fazla kullandığım söylemez.
Bir haberci olarak, doğal olarak.
Yani tamam, herkesin olduğu gibi hani ileride kız vermezler diye bir Facebook sayfası açtık hepimiz yani. <laughs> Ya da Twitter'ımız var ama genelde hep bu.
Beğenen beğenmiş diye bırakmadın yani.
Evet tabii canım. <laughs> Ama burada önemli olan şu, yani benim direkt bakış açım şey, hani haber ne olmuş, ne bitmiş, ne, yani Facebook açıyorsam da hani neler gidiyor, yani takip ettiğim şeyler daha çok haber servisleri tabii.
Ne oluyor, ne bitiyor diye.
O yüzden yani daha çok sosyal medyayı kendi sosyal çevremle, arkadaşlarım, işte müzisyen arkadaşlarla falan filan sohbet ederek, bir yerlerde buluşarak, ne bileyim hani biraz gezmeye, spor yapmaya giderek öyle mini sosyalleşiyorum. Bu makro sosyalleşme daha çok dediğim gibi hep işle ilgili oluyor. Bir de internet benim işim hani şey gibidir bu. Yani hiç ben lahmacun yiyen lahmacuncu görmedim şimdiye kadar. Hep onlar gider çorba içerler falan. Onun yüzden yani internet benim işim olduğu için hani iş bittiğinde artık yani zaten böf gelmiş oluyor artık, yani aman internet diye.
Değil mi?
Hani telefon açayım da konuşayım, ne yapıyor bizimkiler gibisinden yaklaşıyorum olaya. Facebook'ta ne yapmış diye bakmıyorum çok fazla.
Tabii beş duyu devreye girmeden zaten hani olması imkansız.
Değil mi?
Şimdi o bir çöp çatan ancak fikir alışverişinde bulunursunuz. Tamam şey ama onun uygulama kısmında zaten iki insan orada da bir araya geldikten sonra hormonlar devreye giriyor, koku devreye giriyor, ses devreye giriyor, özgüven devreye giriyor.
Sosyal medyadan bahsediyoruz.
Tüm duyular.
Sosyal medyadan alıp kendini hayatın içine sokmaya çalışanlardan bahsediyorum. Karşılıklı olarak geldiklerinde ister iş konusunda.
Sosyal medyanın çay bahçesine gelmiş bölümü.
Ya.
Evet, çay bahçe, muhallebi yemeye gittikleri zaman karşılıklı gazoz için. O işte öyle olmuyor.
Olmuyor mu?
<laughs> Olmuyor. İş yaparken de aynı şey. Yani karşılıklı gelmeden sadece yazışmalarla, şeylerle, yani bu duyuları hesaba katmadan, yani çıkacak robotlar da hiçbir zaman bir insanın yerini tutmayacaktır. Orada başka bir büyü var yani. Yoksa hapla beslenirdik. Niye yemek yiyoruz?
Değil mi?
Hapla beslenmeyeceğimizi nereden biliyoruz?
Hapla beslenemeyiz çünkü belli enzimler var, belli hormonlar var devreye giren. Onlar devreye girmeden insanın ileriye doğru gitmesi imkansız.
100 dolara bahse girelim mi? Higgs bozonunun olduğu gibi.
Organik olması lazım. Efendim?
Higgs'le biliyorsun Stephen Hawking iddiaya girmişler. Pardon, bir Türk şeyle 100 dolarına Higgs bozonu olacak mı, çıkacak mı, çıkmayacak mı diye. İstersen seninle de 100 dolarına bahse girelim.
Eyvah. <laughs> Sen bir güvenlik firmasının şeyini yaptın değil mi?
Girelim. Evet, yani tabii ki 20 senedir çalıştığım için çok değişik sektörlere hizmet ettim.
Onun reklam müdürlüğünü yaptın bir güvenlik firması.
Evet.
Şimdi bir güvenlikle ilgili bir VTR var.
Ha, harika.
İzleyelim hep beraber.
Bakalım nereye gelmiş güvenlik.
Ya.
<laughs>
Ofisinize ve evinize girmek yakın gelecekte çok daha kolay olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirketin geliştirdiği sistem kapının açılmasını sadece bir el hareketiyle mümkün kılacak. Alabama eyaletindeki şirketin üzerinde çalıştığı sistem 6 metre öteden parmak izinizi tanımlayabilecek. Sistemin başarılı olması halinde güvenlik kontrolleri belli bir mesafeden yapılabilecek ve giriş yapmak isteyenlerin beklemesini, parmak izi taraması yapılmasını, kimlik kontrolünü ve diğer prosedürleri gereksiz kılacak.
Nasıl buldunuz son gelişmeleri? <laughs>
Muhteşem şöyle. Hatta bir tane de şey çıkmıştı.
6 metre öteden şöyle yapıyorsun.
Aracı anahtarı bulamazsanız çantanızın içinde çantayla zaten girdiğiniz anda anahtar sizdeyse araba çalışıyor falan, öyle bir sistemler de var.
Ya.
Akıllı ev sistemlerinde de öyle.
Nereye gidiyor Banucuğum bu teknoloji? Bu nedir sence?
Yine de insan faktörünü devreden çıkarmamak lazım.
Uçuyor muyuz?
Yani yeterince güvenli olabilmesi için. Zaten güvenlik firmaları zamanında hırsızlarla çalışıyorlardı.
Ya. Tabii o. Evet.
Anlayabilmek için onların tabii yani pimpon topuna delik açıp o eski araçlarda tabii daha mekanik bir şey söz konusuydu.
Onları anlayabilmek için hırsızları kullanıyorlardı değil mi?
Onu aracın o anahtar deliğine denk getirip pimpon topuna vurdukları zaman o basınçla açılabiliyordu eski araçlarda kapılar.
Evet.
Banu neler biliyorsun sen ya?
Yani hırsızlıktanlarmış.
Banu muhteşemsin. Banu seni tebrik ediyoruz.
Hayatı denemek lazım tabii.
<laughs> Cenk sen ne diyorsun bu güvenlik sistemiyle ilgili?
Yani bu yine teknolojiye bağlamak istiyorum ben. Normal yani insan faktörü zaten hala devreden çıkmış değil. Yani sonuçta bir elini göstereceksin, gözünü
Elbette. Hiçbir şeyle.
Adamın elini kesip götürüyormuş öyle.
göstereceksin, bilmem ne yapacaksın. <laughs> Ama anladığım kadarıyla onu anlıyorlar. Kan dolaşımı olmadığını anlıyorlar. Onu şeyde yaptılar. Hani filmlerde görüyoruz adamın gözünü çıkartıyor, şey tutuyor, o yemiyor.
Ha artık evet. Ya da parmağını yüzük falan et.
Canlı olduğunu anlayan teknoloji var.
Ya azıcık değdirsek böyle hani altına tutsak olmuyor.
Yok, şeyde parmak izini ölçen şeyler de
Küçücük falan böyle bir parça götürsek.
Zaten kadının adam öyle kesip
canlı olup olmadığını anlıyorlar.
Bir parça
<laughs>
götürmesine gerek yok. Adam, kadın istediğin adamı götürür oraya.
falan götür dedim onu.
Elini salla bakayım diyerekten.
Ayağı salla canım elini.
Ama Bu yani şimdi şeyden düşün yani orta çağdan bu yana gelişen bir şey.
Batman'de vardı.
Yani güvenlik konusundan bakarsak yani eskiden hani hatırlarsınız tahta kapılar vardı, iple vardı, cart çekerdin. O da bir pratik bir şeydi böyle tahta kalkardı, kapı açılırdı.
Evet.
Oradan buraya geldik işte yani ondan sonra işte ne bileyim kilit icat oldu. Yok asma kilit, asma olmayan kilit, bilmem ne, o öyle kilit, işte üç şeyli güvenli kilit.
Kilit çeşitleri.
Şimdi bunlar neden? Yani güvenlik sistemlerinin artmasının nedeni neden? Çünkü hırsızların da kafası çalışıyor. Onlar da daha yeni soygun için yeni yöntemler buluyorlar. Bu böyle böyle bir yarışma gibi ve teknolojiyi geliştiren bir şey gibi düşünüyorum ben.
Karşılıklı.
Yani bu sonsuza kadar böyle devam edecek diye tahmin ediyorum. Bir yerde duracak bir gibi değil.
Evet, evet, evet.
Değil, değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz. Maalesef programımızın sonuna geldik sevgili
Ay
Ya şimdi
konuklarımız.
valla.
daha yeni ısınıyorduk, şimdi konuşuyorduk ya.
Sanki yeni başladık gibi değil mi?
Zaman akıp geçti vallahi sizin.
Aa, sizin enerjinizden kaynaklı bu sevgili konuklarımız. Çok teşekkür ederiz Cenk Tarhan.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Banu Sağnak.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın sevgili izleyenler.
Hoşçakalın.
Revotas Tekno Sinerji'yi sundu.
Artık yaz geldi. Yoksa hem şık hem de rahat babetlere mi ihtiyacınız var? Ya da gündüzleri kumsalda, geceleri dışarı çıkarken kullanabileceğiniz zarif bir sandalete. Tatiller içinse Clogs'ların yeri apayrıdır ve tüm ailenin ihtiyacı vardır. Peki ya erkekler? Bu tarz rahat bir gündelik sandalete hiçbir zaman hayır demeyecekler. Son moda bir ayakkabının aynı zamanda rahat ve sağlığınız için yararlı olabileceği aklınıza gelir miydi? Kumsalda yürüme hissini yaşatan bu özel tabanlı ayakkabılar sıradan ayakkabılardan çok daha ekonomik. Üstelik bu ayakkabılar sıradanlıktan çok uzak. Diğer bütün ayakkabıların pabucunu dama atacak kadar iddialılar. İşte karşınızda Walkmax.
Dünya çapında 4 milyonun üzerinde insan bu popüler Avrupalı ayakkabı markasına bayılıyor. Harika ayakkabılara hazır olun. Sağlıklı ayaklara kavuşun. Formda bir hayata adım atın. Tüm Walkmax modelleri benzersiz taban tasarımına sahiptir. Ayaklarınızın doğal yapısına kavuşmasına yardımcı olan Walkmax ayakkabılar her yaşta herkes için uygundur. Yepyeni modelleriyle Walkmax ayakkabılar çok cazip. Yoksa siz daha klasik bir model mi tercih ediyorsunuz? Karşınızda devrimsel nitelikli taban tasarımıyla Walkmax Fitness ayakkabıları.
Bu inanılmaz ayakkabılarla aktif yürümeyi keşfetmeye ne dersiniz? Walkmax ayakkabıların yuvarlatılmış özel tabanı 4 katmana sahiptir. Vücudunuzun ağırlığını düzenli bir şekilde dağıtır. Şok emici özelliğiyle ayaklarınız, eklemleriniz, kalçalarınız ve sırtınız için ideal bir yürüyüş sağlar.
Yalnızca Walkmax'lerinizi giyin ve her zaman yaptığınız yürüyüşle forma girin. Walkmax güvencesiyle birçok test yapılmıştır. İşte bu test sonuçlarına göre orijinal Walkmax ayakkabıları kaslarınızın yürürken çok daha fazla çalışmasına yardımcı oluyor. Olağanüstü. Kadın erkek, genç yaşlı fark etmez. Yepyeni farklı seçeneklerimizle bu yazı harika geçirin.
Walkmax Clogs'a bir göz atın. Bu yaz çok daha rahat etmeye ne dersiniz? Walkmax Clogs'un mükemmel bir seçim olacağından şüphemiz yok. Üstelik birbirinden güzel 6 farklı renk seçeneğiniz var. Kadın ya da erkek, her yaştan herkes için farklı yerlerde yapacağınız yürüyüşler için ideal. Yenilikçi yuvarlatılmış tabanının yanı sıra Walkmax Clogs kaymayan bir iç tabana da sahiptir. Kumsal veya havuzda oldukça konforlu. Hatta bahçe işlerinde ve günlük yürüyüşlerde de inanılmaz.
Diğer bir modelimiz ise Walkmax spor babetleri. Artık yüksek topukları unutun. Moda dergileri de söylüyor, spor babetler yeniden moda. Üstelik Walkmax spor babetleri sadece şık ve zarif değil, aynı zamanda özel taban tasarımıyla form seviyenizi yükseltmenize yardımcı. Velcro ayarlanabilir bantlar ve dış etkenlere dayanıklı topukla konforlu bir yürüyüş sizi bekliyor. Ayrıca Walkmax spor babetler o kadar şık ve zarif ki tüm kıyafetlerinize uyum sağlayacak. Şimdi de huzurlarınızda göz kamaştırıcı Walkmax Crystal sandaletler. Bu harika kristalleriyle Walkmax Crystal sandaletler ayağınızdayken büyüleyici bir çekiciliğe sahip olmaya hazır olun. Tek yapmanız gereken siyah, beyaz veya pembe renkleri arasından seçiminizi yapmak. Hem şık hem de rahat. Walkmax Crystal sandaletler her ortama uygundur. Bir yıldız gibi göz kamaştırmaya hazır mısınız?
Daha bitmedi. Şimdi de Walkmax sandaletlerle tanışın. Uzun yıllardır insanlar bu tarz sandaletleri gündelik rahat ve kullanışlı oluşu nedeniyle hep sevdi. Fakat yaz için Walkmax sandaletler gibisi yok. Walkmax sandaletler tüm yüzeylerde rahat, güvenli ve aktif adımlarla hareket edebilmenize yardımcı olan özel taban tasarımına sahiptir. Ve Walkmax güvencesiyle binlerce defa test edilmiştir. Ayarlanabilir 3 adet velcro bant ve kaymayan iç tabanıyla tüm ayak şekillerine ve neredeyse tüm bedenlere mükemmel uyum gösterir. Siyah, bej ve beyaz renk seçeneklerimiz mevcuttur. Devrim niteliğindeki Walkmax ayakkabıların özel tasarımı